Sefil perişan olduk. Bir tencere çorba kaynatıyor. Ekmeği doğrayıp hep birlikte yiyoruz.
Yenge hadi gidelim mi artık? Sensiz zavallı terbiyesiz. Lafını bil.
Gurur mu yaptın sen? Evet evet. Öyle oldu galiba biraz. O zaman kapımıza gelip para istemeyecektiniz.
Çok şey yapmasak, hani zorlamasak.
Senin kimseyi anlayabileceğini zannetmiyorum. Önce insanlığı öğrenmen lazım.
Diyene bak. Sen bana tokat atmışsın hatırlarsan.
Kardeşlerim dizisi onuncu bölüm analiz videomuzdan herkese merhaba dostlarım. Bu bölümde Asiye Doruk çiftinin yakınlaşmasını, Ayşe ile Ömer'in doğum günü kutlamalarını ve Kadir ve Melisa'nın birbirlerine ilgisinin artmasını izleyeceğiz. Peki gelelim ikinci en can alıcı soruya. Ayşe Ömer'e doğum günü sürprizi yaptı. Bu fragmanda gördük. Peki yönetmen abiler, Ömer niye sapıtıyor? Denize kıyafetleriyle atlıyor. Ayşe'nin evinde banyoya giriyor. Bunun iki sebebi olabilir. Ya bizim Ömer düşündüğümüz kadar masum değil, daha büyük hatalar yapacak, yani Suzan'ın oğlu olduğunu hissettirecek, ya da Ayşe Ömer'i evine davet eder kalması için, ki tüm analizler bunu gösteriyor. Kardeşlerim kanalının fragmanının son yerinde Ayşe masada oturuyor ve kahvaltı hazır. O sırada Ömer içeriye giriyor. Demek ki Ayşe Ömer Ayşe'lerde kalıyor. Ama analizlerime göre bir gün öncesinden Ömer Ayşe'lere gelecek ve o sırada havuz ve banyo sahnesini göreceğiz. Ömer o gün Ayşe'lerde kalacak ve sabah harika bir kahvaltı yapacaklar. Ardından okula gidip okulda yaşananlar olacak ve akşamına o kavga ve final. Ha bu arada dizi final değil, analiz videomun finali. Analiz videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analiz videomda görüşmek üzere.